...girememen... ...ya Bülent Hanım'a dediği gibi çok bağırma Osman kafana sinek kondu. sanat ...malayani ifadeleri... ...asla Abi, bünyesinde barındırır. Ne malayani? Yok canım barındırır. Asla. Asla. Barındıramaz canım. Ben de onu söylüyorum zaten. Kadın yapayalnız kalmış ya. Kalmış mı? Yalnız eşi yok... Oh, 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 oh. ...dostu yok, perişan... Oh, oh, oh. ...sevgili yok. Bak, o yok, o yok. Lanet gelsin üstüne. Lanet gelsin üstüne inşallah. şu kafasına, kaya düşsün. Bir haykırsam Bir haykırsam Bak burada haykırıyor Evet fark ettim ben de Bir haykırsam Bir haykırsam Bu kadar olabilir bir sesleri böyle Çok de teşekkür oradansın. ederim çok sağ olun Helal olsun. Çok sağ olun, Helal olsun. <laughs> çok sağ olun efendim ah, Biraz da boyu posu olaydı Niye ki? Abi. Evde perde mi astıracaksın bana? <laughs>